Evet arkadaşlar, isterseniz tahmin edeyim. Sizler artık birazcık sıkıldınız bu rank sisteminden. Birazcık bozuk diyebileceğimiz bu sistemden ve bu sisteme gelecek değişiklikleri birazcık heyecanla bekliyorsunuz ki belki kurtulasınız ya da daha biraz rahat edesiniz diye. O yüzden de bu videoya heyecanla tıkladınız. Evet abi, ben de bu haberi gördüğümde heyecanlandım. İsterseniz hemen inceleyelim bakalım yeni rank sistemiyle birlikte ne gibi değişiklikler gelecek. Şimdi arkadaşlar ikinci kısımla birlikte rank sisteminde değişiklikler gelecek. Ve bu değişiklikleri şurada böyle özetli bir şekilde yazmışlar arkadaşlar. Bunlar ne gibi değişiklikler olacak? Ben bunları tam olarak okudum, anlamaya çalıştım. Gerçi buradaki yazıların çok da açıklayıcı olduğunu düşünmüyorum. Ama anlatmaya çalışmışlar. Biz de birazcık bir şeyler anlayabiliriz buradan. Şimdi arkadaşlar gelecek değişikliklerden birisi şöyle ki bizim her kısım sonunda profilimizde, oyuncu kartımızda daha doğrusu bir tane rozet olacak. Bu rozette bizim bir önceki kısımda kazandığımız rankımız, oradaki beceri seviyemize göre verilen bize rank ve o bizim profilimizde rozet olarak kalacak arkadaşlar. Bunu neye göre belirleyecek? Bunu önceki kısımda kazandığınız en iyi 9 galibiyet ve kazandığınız karşılaşma sayısına göre belirlenecek. Şimdi arkadaşlar bu şu an olduğumuz, içinde olduğumuz kısma ait değil. Bu ikinci kısımdan sonra başlayacak. Bunu da neden böyle yapmışlar? Kendileri de dediği gibi bunu bizlere haber etmek istemişler. Daha sonra yapacaklarmış ki bence bu çok mantıklı bir hareket. Çünkü bazıları rank kasmamış olabilir, öylesine oyalamış olabilir. O yüzden adamlara altın rankı verip de onların profilinde ömür boyu göstermek istememişler arkadaşlar. O yüzden bunu ikinci kısım ya bittikten sonra artık profilimizde o kazandığımız ranklar gözükecek. Bu rankları da dediğim gibi kısım bittikten sonra profilinizde nasıl belirlenecek? Kazandığınız en iyi 9 galibiyet ve kazandığınız karşılaşma sayısına göre bir rank belirleyecek ve onu rozet olarak profilinize böyle yapıştıracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan okumaya devam edelim. Eşleştirmede kullanılacak kademeniz hala güncel beceri kademenizin yansıması olacak. Yani arkadaşlar sizin şu an oynadığınız rankınız neyse, yani kademeniz neyse, ikinci kısım geldiğinde de sizin eşleştirmeleriniz bu beceri, bu kademe üzerinden devam ettirilecektir. Yani karşınıza sizin şu anki becerinize göre oyuncular çıkacaktır ikinci kısımda da. Arkadaşlar bu da şöyle göstereyim sizlere. Burada fotoğrafla daha açıklayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde sizin ulaştığınız ranklar gösterilecek. Kazandığınız daha doğrusu kazandığınız kademeler gösterilecek. Gördüğünüz gibi burada altınlar var. Burada sarıyla gösterilenler, böyle koyu sarıyla gösterilenler altın. Böyle maviyle gösterilenler, daha doğrusu turkuazla gösterilenler platin, diamond Immortal ve Radiant olarak gösteriliyor bunlar hepsi arkadaşlar. Ve burada siz mesela Radiant rankına yükseldiyseniz mesela eski kademede, daha doğrusu şu an olduğunuz kademede buradaki altınlar yavaş yavaş silinmeye başlayacak. Siz burada başarı elde ettiğiniz sürece, Radiant'ta hepsini kazandığınız, daha çok maç kazandığınız sürece altınlar, platlar, diamondlar, immortallar artık buradan silinecek. Böyle siz yerinizi böyle baya baya, nasıl söylesem, yerinizi böyle koruyan bir ranka sahip olacaksınız ve burada göstereceksiniz ki ya ben bu kadar Radiant maçında çok fazla başarı elde etmişim anlamına gelebilir. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi aşağıda galibiyet sayısı gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar bunu sizlere okuyarak da anlatayım daha açıklayıcı olsun diye. Siz oynadıkça kısım kademenizde minik üçgenler de olacak. Her bir üçgen kısım süresinde oynadığınız karşılaşmalara girdiğiniz zamanki beceri kademesine göre kazandığınız dereceli karşılaşmaları simgeleyecek. Altın, ölümsüzlük vesaire. Aynı zamanda bu kademeleri sizin arkadaşlarınız da girip inceleyebilecek arkadaşlar profilinizden. Mesela aslında bu iyi bir şey. Biriyle oynamak istiyorsunuz, takım almak istiyorsunuz vesaire. Bu şekilde onun nasıl bir performans gösterdiğini daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar kısımlar bittikten sonra rozetleriniz sizin oyuncu kartınız üzerinde bu şekilde gözükecek. Gördünüz burada ve aynı zamanda da maça girdiğinizde gözükür normalde bu böyle yatay rozet, daha doğrusu kart. Galiba oyun girdiğinde de gözükecek bu ranklarımız. Daha sonra arkadaşlar ne vardı? Şurada bir şey vardı. Bunu da okuyayım sizler için. Bunların hepsini sizlere anlattım. Eşleştirme kademenizin görünmesi için başta 5 karşılaşma oynamanız gerekirken artık 3 karşılaşma oynayacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar daha kısa bir yerleştirme sürecine gireceğiz. Yani Q'ları, daha doğrusu maça girerken aratıyoruz ya, o süreyi daha da kısaltmışlar. Onu nasıl yapmışlar artık onu açıklamamışlar ama artık maçları daha hızlı bulacak Valorant ve bu şekilde bekleme süreleri de azalacak arkadaşlar. Bu aslında yüksek ranklardaki oyuncular için biraz sıkıntıydı. Gerçekten çok bekliyorlardı. Ben yayında 4 saat falan maç bekleyen oyuncular biliyorum yani. Berk Rip Tepe'nin 4 saat falan beklediğini görmüştüm. Galiba rekor falan kırmıştı o da. Radiant rankıyla maç beklemişlerdi. Immortal'larda da bazen sorun olabiliyor bu. İşte bunu birazcık düşürmüşler. Bakalım ne kadar etki edecek, etki etmeyecek. Şimdi arkadaşlar rank sistemi demişken sizlere bir şey de söyleyeyim. Ben kendime bir takım kuruyorum. Bu takımla birlikte yayınlar açacağız. Aynı zamanda turnuvalara katılacağız, yayıncı turnuvalarına katılacağız ve eğlenceli bir şekilde de rank kasacağız. Bunun için ben kendime 5 kişiden oluşan bir takım kurmaya çalışacağım. Kendim dahil demek istiyorum.
Bunun için arkadaşlar takım başvurusu yapabilirsiniz. Aranızda Plat 3, Diamond, Immortal ve bunun üzerindeki ranklarda ilgilenen arkadaşlar var ise buraya Discord'uma girerek buradan takım başvuru odasına gelip ismini, rankını, eski rankını ve yaşını yazarak başvurabilir arkadaşlar. Buradan arkadaşlar ben kendim veya modlar iletişime geçeceğiz, konuşacağız, eğleneceğiz, oyun oynayacağız ve bu şekilde takımımızı kurmaya çalışacağız. Bunun böyle test olarak, deneme olarak görmeyin tabii ki. Ben o kadar yüksek bir seviyede oyuncu değilim ki sizlere test edeyim veya deneyeyim. Sadece arkadaşlar takıma uygun oyuncular bulduktan sonra bu takımı oluşturacağız. O yüzden arkadaşlar başvurmaktan çekinmeyin. Buraya yaşınızı, rankınızı ve günlük boş olduğunuz saatleri yazarsanız yeterli olacaktır. Burayı yazdıktan sonra arkadaşlar ben sizlerle iletişime geçeceğim ve birlikte oyunlar oynayacağız. Ondan sonra arkadaşlar birbirimize iyi bir şekilde uyum sağlarsak hem karakter açısından hem oyun açısından bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar Discord adresimize katılarak buradan kendinize normal oynayacak oyun arkadaşları bulabilir ve isterseniz kendinize buradan takımda kurabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir takım arayan ve takım kuran oyuncularımız var arkadaşlar. Bu şekilde aynı zamanda söylemek isterim ki arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videomuza like atabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde kanalımız daha çok bir kitleye ulaşıyor. Like'lar sayesinde kanalımızdaki videolar insanların ana sayfasına çıkıyor ve bu şekilde kanalımız daha iyi bir şekilde büyüyor. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Gelecek bir değişikliğimiz de şöyle ki kademenizi belirlerken riske girmeyeceğiz. Yani sizin mücadele edebileceğinizden emin olduğumuz bir kademeyle yerleştireceğiz. Yani arkadaşlar siz rankınızı almak için gireceğiniz o 5 maç vardı ya, daha doğrusu onu şimdi 3'e düşürmüşler. Şimdi siz Valorant'a yeni başladınız ve rankınızın belirli olması için maça gireceksiniz. 3 maç atacaksınız ve bu 3 maçtaki karşınıza çıkan rakipleri özenle seçeceklermiş. Yani sizin gerçekten de onlarla baş edip edemeyeceğinizi anladıktan sonra sizin karşınıza çıkaracaklar ve bu şekilde de sizin rankınızı belirlemeniz daha rahat bir şekilde olacak ve daha temiz olabilir diye düşünüyorum. Yani siz platin bir oyuncuysanız sizi Immortal'ların önüne atmayacak. Yani onlar da sizi mesela vallahi kurda kurban gitmeyeceksiniz, öyle söyleyeyim. Bu şekilde kendinize uygun rakiplerle oynayacaksınız ve bu şekilde rankınız daha iyi bir şekilde belirlenecek diyor. Bu şekilde arkadaşlar bakalım yeni rank sistemi gelecek. Ben sizlere bunları okudum, anlatmaya çalıştım. Bazı sorularınız olacaktır eminim. Bazı rank sistemindeki sorunlarla alakalı yani bunların da sorunların cevapları yazılmadığı için ben de bunları aktarmıyorum. Benim kafamda da gerçekten şu anki rank sistemine dair çok soru var ama cevaplayamıyorum çünkü yazmamışlar bunların hepsini. Ama umarız onlar da düzelir. Onları bug olarak görüyorum. Yenilik olarak görmüyorum. Umarım o bug'ları düzeltirler. Büyük ihtimalle düzeltirler. Son zamanlar çok fazla video çekmiyorum. Bundan haberim var. Çünkü çok fazla mevzu yok.
Yani yeni ajan gelecek diye sızıntı videolarından bir video hazırlayıp da paylaşmak da istemiyorum. Çünkü arkadaşlar böyle küçük haberlerle sizleri yormak, 9000 kişiye bildirim göndermek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden kesinleştiği halinde, kendi görüntüsü olduğu halinde, kendi bilgileri, haberleri olduğu halinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben zaten bunlarda hiç aksaklık yapmam. Bu şekilde video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.